Orta, Ortahisar Belediye Başkanlığı'na seçilen Sayın Ahmet Kaya'yı mazbatasını almak üzere arz ederim.
Eşimi de yanıma alabilir miyim? Buyurun. Evet, kıymetli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uzun bir mücadele sürecinin sonucunda Ortahisar Belediye Başkanı olma onurunu bizlere veren bütün Trabzonlu hemşerilerime, bu mücadelede bizleri bir an yalnız bırakmayan siz değerli dostlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Seçimleri kazandığımızda inanın birçok insan arayıp şunu söyledi. Allah senden razı olsun başkanım dediler. Uzun bir aradan sonra güne mutlu uyandık. Yüzümüz güldü. Tabii bu sözler bizlere hem onur verdi, gurur verdi, hem de bir yandan görevimizin ne kadar ağır olduğunu ve sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu gösterdi. Artık bundan sonra yapacağımız işlerle Trabzon'umuzun ve bize destek olan Trabzonlu hemşerilerimizin yüzlerini güldürmek gibi bir vazifemiz var arkadaşlar. Bu vazife yolunda bütün arkadaşlarımla, bütün gücümüzle, bütün samimiyetimizle, bütün özverimizle gayret edeceğiz. Trabzon'umuzu aklın ve bilimin yol göstericiliğinde daha temiz, daha yeşil, daha yaşanabilir bir kent haline getireceğiz. Allah yolumuzu açık etsin. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Yok. Mazbata teslim programı sona ermiştir. Arz ederim.